Gürkan Genç bisikletle dünyayı geziyor. bin yüz otuz günde otuz iki ülke gezen Genç'in iki bin on ikide başladığı yolculuğu iki bin yirmide tamamlanacak.
Gürkan Genç iki bin on yılında dünyayı bisikletle gezmeye karar verdi. İki sene boyunca zorlu yolculuğa hazırlanan Genç iki bin on iki yılında yola çıktı. O tarihten bu yana otuz yedi bin kilometre yol giden gezgin tam otuz iki ülkeden geçti. Gürkan Genç yol boyunca çok zorlu koşullara dayanmak zorunda kaldı. Kutupta eksi elli yedi derecede, çölde altmış bir derece sıcaklıkta pedal çevirdi. Çadırına ateş açıldı ve vahşi hayvanların saldırısına uğradı. Gezgin hiçbir şeyin kendini yıldırmadığını söylüyor. Yolculuğun en zorlu kısmı ise on iki gün boyunca Moğolistan'ın Gobi Çölü'nü geçmeye çalışması olmuş. Çölde suyu biten genç burayı ölüme en çok yaklaştığı yer olarak anlatıyor. Şu an Kenya'da bulunan gezgin yolculuğun masraflarını sosyal medya ve internet üzerinden karşılıyor. Genç'in yolculuk anılarını ve fotoğraflarını yayınladığı bir internet sitesi var. Gürkan Genç'in yolculuğu iki bin yirmi yılında tamamlanacak. Dünya turunun ardından Türkiye'ye dönecek olan gezgin, gençlerle deneyimlerini paylaşmak istiyor.
Bu haberle